Allah'ına kurban be. Yürü.
Oğlum güzel maç oldu ya, değil mi? Güzel maç olmuyor mu? Benim hoşuma gitti maç. Ya şey çok iyi, mücadele seviyesi. Guendouzi! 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 Guendouzi baba çaktı baba! Baba çaktı!
Çakarım valla.
Guendouzi! Guendouzi! Ben sana ne dedim?
Şerefsize bak ya.
Ben sana ne dedim? İlk on bir oynayamaz Guendouzi. Guendouzi ilk on bir oynayamaz. Söyler misin kameraya? Matteo Guendouzi! Matteo Guendouzi! Aslanım benim. Aa. Baba çaktı ha. Yes! Ulan bu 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 bu. Adam doksan dakika oynadı iki gün önce, bugün de ilk on bir çıkacağım dedi, gol atacağım dedi. Aslanım benim. Bu lan bu.